Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. 2 villa satın alan Fahriye Ejcem ve Burak Öçivit gümüşlükte yazlı kaldı. Yazlıklarında tadilat olan çiftin yeni villalarından yok yok. Yeni yazlık alan çift sezonu açmak için hazırlık yapıyor. Yeni evlerinin kontrolüne giden Fahriye Ejcem ve Burak Öçivit ustalarla bol bol fikir alışverişinde bulundu. Yaklaşık 2 saat kaldıqları yeni evlərində keyfli olduğu görülən oyunçu ciftin daha sonra oradan ayrıldı. Fahriyevcəm və Burak Öçivitin yeni yazlıqlarının böyük bir bağçəsi, balkonu və havuzu bulunuyor. Ünlü ciftin yeni yuvalarının olduğu bölgədə yazlıqların qiymətləri 30-50 milyon TL arasında dəyişir.